Merhaba arkadaşlar, Teorik Bitki kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere saksıda domates ve salatalık ekimini göstereceğim. En baştan itibaren nasıl ekilir onu göstermek istiyorum. Öncelikle fidelerimi göstereyim. Bunlar domates fideleri. Burada da salatalık fidelerim var. Saksıya ekeceğim. En baş adımdan itibaren hepsini size teker teker anlatacağım. Şimdi hadi ekime geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi elimde görmüş olduğunuz gibi yaklaşık olarak 12 santimlik bir saksım var. Şimdi bu saksıya toprağını koyacağım ilk olarak. 6 litrelik bitki toprağı var elimde. 2 tane aldım bundan. Yeter diye umuyorum. Şimdi bunu açıyorum ve saksımın içerisini boşaltacağım. Şimdi arkadaşlar toprağı yayıyorum. Arkadaşlar ben şimdi normalde öbür saksımda bahçe toprağı kullanmıştım alt kademede. Bunda kullanmadım. Gerek yok diye umuyorum. O yüzden kullanmadım. Evet arkadaşlar, şimdi biraz daha toprak ekleyeceğim. 6 litrem az geldi. İkinci 6 litremden de biraz daha eklemek istiyorum. Şimdi yeter gibi toprak. Yayıp gelelim. Toprağımı yayayım. Evet, yeterli gibi. Bu şekilde arkadaşlar toprağımı döktüm. Şimdi toprağımı yumuşatacağım çubukla. Çubuğumu alıyorum. Toprağımı şöyle dokunarak attım toprağı, şöyle yumuşatıyorum. Gördüğünüz gibi. Evet, çok güzel oldu. Toprağımı yumuşattım. Şimdi ekim aşamasına geçiş yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce dikeceğim yerin boşluğunu ayarlıyorum parmağımla. Gördüğünüz gibi şuraya ilk fidemi dikeceğim. Şuraya ikinci fidemi. Şuraya üçüncü fidemi. Şuraya dördüncü fidemi. Şuraya beşinci fidemi dikeceğim. Önce bu 5 domates fidesini dikelim. Şimdi gördüğünüz gibi ilk domatesimi aldım elime. Geliyorum. Buraya yerimi iyice açıyorum. Sertleştiriyorum. Domatesimi koydum. Etrafını örtüyorum.
Sertleştiriyorum. İlk fidem bu şekilde. Tamamdır, ektim. Şimdi ikinci domates fidem için yine yerimi önden bir ayarlayalım. Bastırdım iyice. Açtım yerimi. Geldim. Fidemi koyuyorum. Bu şekilde tuttum. Etrafını dolduruyorum. Bastırıyorum ve kapatıyorum etrafını. Bu şekilde fidelerimi ekiyorum arkadaşlar. Şimdi üçüncü fideme geçiyorum. Yine boşluğumu açıyorum. Fidemi aldım. Gördüğünüz gibi yerleştirdim. Kapatıyorum etrafını. Baskı uyguluyorum ve iyice yerleştirdikten sonra öbür fideme geçiş yapacağım. Yine açıyorum. Aralığımı aldım, domates fidemi koydum. Kapatıyorum etrafını. Bu şekilde baskı uyguluyorum. İyice yerleştiriyorum. Ve 5. fideme geçiyorum. 5. ve son domates fidem. Boşluğumu açtım. Geldim. Koydum. Kapatıyorum arası içine. Basıyorum bu şekilde. İyice yerleştiriyorum toprağa. Ve bu şekilde domateslerimi ektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Boşluğunda yaklaşık olarak 6'şer santim boşluk var. 6-7 santim. Bu şekilde domates fidelerimi ektim. Evet arkadaşlar, şimdi salatalık fidemi ekeceğim. Ama ben amacım hepsini bu saksıya sığdırmaktı. Domates ve salatalık aynı saksıda büyüyebileceği için amacım hepsini sığdırmaktı ama sığdıramadım. Maalesef bir tane salatalık sığıyor. Onu ekeceğim şimdi. Diğerlerini başka bir saksıya ekeceğim. Şimdi deliğimi önceden açmıştım yine. Fidemin kökünü koyuyorum. Toprağını dolduruyorum iyice. Ve bastırıyorum ve yerleştiriyorum fidemi. Bu şekilde salatamı da ektim. Salatalık fidemi. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar fidelerimi ektim. Şimdi sulama aşamasına geçiş yapalım. Arkadaşlar şimdi sulamasını göstereceğim. Yine aynı şekilde bir gün bekletiyorum suyumu. Ve yaklaşık olarak 1 litre su veriyorum. Önce salatalıktan başlayalım. Etrafına şu şekilde suyumu döküyorum. Azar azar, çok değil.
Şimdi toprağımı yumuşatmak için şu kenarlara tekrar su döküyorum. Bu şekilde arkadaşlar sulamamı da yaptım. Yaklaşık olarak yani 20-25 güne domatesler çıkmaya başlar. Salatalık da aynı şekilde 20-25 gün içinde çıkmaya başlar. Fazla güneşte yine bekletmiyoruz arkadaşlar. Güneşte yani bekletiyoruz ama fazla bekletmiyoruz. Alıyoruz hemen gölgelik ve böyle güneş gösterip 1-2 saat güneşte durdurup tekrar gölgeye alabiliriz. Her gün mutlaka sulamasını yapmamız lazım. Suyu da bekletmemiz lazım bir saat klorunun gitmesi için. Bu şekilde arkadaşlar. Büyüdükten sonra bunlar, fidelerim iyice uzadıktan sonra, meyve vermeye başladıktan sonra tekrar bakım videosu çekimi yapacağım sizler için. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.